Run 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 run. Run run. Ey kovboy. Lanet olası dostum. Bu kovboy. Lanet olası bir adam. Bu kovboy. Hey dostum. Açılacak mı yoksa? Biraz da beklemeli miyiz? Hadi dostum açıl. Çay da mükemmel bu arada. Çay. Çay güzeldir. <clears throat> Yayını paylaşalım Twitter'da. Belki izleyen olur. Ben ne zaman paylaşsam düşüyor ya. Paylaş. Oh. Şimdi tweet atalım. Tık. Bu kadar değil mi? Evet. Devam. Aa, biz burada mı kalmıştık en son? Ben en son burada mı kalmıştım? Hayır. 2 dakika daha önce açarsak iyi olacak. Bakalım Twitter'da paylaştık. İnsanlar gelecek mi? Bakalım. Hani bence gelse iyi olur. Güzel. Kafi. Ne? Çok mu iyi? Bilmiyorum ama kötü değil. Kötü değil hani. Gel buraya. At. Atımın ismi de at.
Okay, boy.
İsmini at koydum. Şimdi nereye gideceğiz? Şuraya gideceğiz ama aranıyoruz. Lan yapma. Şuraya gidelim. Evet.
Yeah.
Evet.
Oo.
Hey there, mister.
Hello, hello mister.
Hi there, mister. Yeah, that's it, boy.
Come. Siz boy.
Yeah.
Bir yerden ses geldi. Kaydet. Tırrrr. Lan mermimiz de az he. Şunda mermi kaç? 200 mü? Çıkar. Bu değil ki. Diğer tüfeğimiz nerede? Bu. Tamam, bunda var. Dikkatli gitmemiz lazım. Vurabilecek miyim lan?
Yeah. Yeah, okay, boy.
Dur.
Easy now.
Suya girelim ya. Seveceğim seni, seveceğim, dur. Aa dur. Ördek vuracağım. Dur, sessiz ol. Hadi. Kaçıyorlar. Vurdum. Al. Yeşil başlı ördek. Aa, yüz mü yaptık? Yüz mü yaptık? Bir de al mı yaptık? Neyse, ata koyalım bunu. Bunu satarız biz lan. Ya bırakalım ya. Bırak. Suya bırakalım. Diğer balıklar yesin. Bırak suya. Tamam. Diğer balıklar onu yer. Lan acaba ne olacak bu burada? Merak ettim. Gel buraya.
You okay, boy?
Fırça da.
Yeah, that's better, boy.
Hey.
Besle.
Here you are, boy.
Level 4 olduk. Ne yapıyormuş?
Yeah.
Oo bak bak bak. Şöyle hareket yapabiliyor. Bak bak bak. Sağ sol yap. Arkadan silah mı? Dur. Dur. İş ciddi. Dur dur. İş ciddi. Ödül avcıları.
Yeah.
Bu da yok. Ödül avcıları geliyor. Kaç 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 kaç. Kaydet. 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 Kaydetmiyor. Pusu kuracak yer lazım bize. Pusu kuracak yer lazım. Geliyor. Hepsi geliyor. Gördüm. Koş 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 koş. Vallahi yandık.
Yep.
Sakin.
You okay, boy?
Vallahi yırttık gibi ama.
Okay there, boy?
Dinamit lazım bize ya.
Yeah, you all right there, boy? Yep. Get up.
Geçmişiz. Diyet.
Yeah, there, boy.
Oha krallığa bak. Daha iyi. Bu kim lan?
You ain't joining in?
I think I'll leave the celebrating to the experts.
Okay boy.
Catch your breath, boy.
Bu kadar yeter boy.